Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar bir kutu açılımında karşınızdayım. Ürünümüz Oukitel C yirmi bir Android on telefon. Bunu Amazon nokta com nokta t r'den aldım. Biraz bu aralar indirimdeydi. Bugün baktım ben. Tekrar yine fiyatını biraz yükseltmişler. Ben bin dört yüz otuz dokuz liraya aldım. Şu anki telefonun fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira. Düzlemişler. Ürünümüz bu. Ee, Android on. Pil kapasitesine gelirsek dört bin mAh, maksimum on sekiz watt hızlı şarj özelliği var. Kutudan, e, on watt iki bin mAh, e, adaptör çıkıyor. Normalde hızlı şarj özelliği var. Kutusunda bir önce bir açalım. Bakalım. Hı. Garanti etiketi. Ürün bu. Daha şarjı varsa hemen açayım. Telefon açılana kadar ben kutunun özelliklerine bir bakalım, içindekilere. Garanti kitapçığı, U S B Type-C şarj aleti. Ee, buna bakalım hemen. Evet, on watt iki bin mAh gücünde, e, adaptör koymuşlar. Bu da sanırsam kulaklığı. Yine aynı şekilde Type-C kulaklık. Bu bir biraz eksidir bana göre. Çünkü telefonda normal üç buçuk milimetre jack girişi yok. Yani biz alışmışız hemen amfi bir şey bulduğumuz zaman telefonu normal o üç buçuk milimetreden bağlamayı. Bir de, e, sim kart iğnesi mevcuttur. Üstünde koruyucu kılıfıyla geliyor.
Ve arkadaşlar ben okum, yorumlarda okumuştum. Evet, üzerinde e, kırılmaz cam taktırılmış. Yani direkt, çünkü bunu düşünüyordum ben, bu bir iki sitelere baktım ben internette. Bunun koru-, koruyucu camı bulunamıyor kolay kolay. Telefon zaten Türkiye piyasasında e, iki modeliyle mevcut. Bakalım bir de şöyle bir silikon kılıf da çıkıyor kutunun içinden. Telefonu şimdi ayarlarını yapacağım. Ee, ürünün ağırlığı yüz yetmiş gram. Özelliklerine gelirsek internetsiz radyo özelliği var. Ee, Bluetooth dört nokta iki versiyon dört buçuk G desteği var. Ürün çift sim kart. O da sanırsam şuradan, evet, çift sim kart tak veya bir sim kart bir hafıza kartı olarak kullanılabiliyor. Kamera özelliklerine yorumlara bakınca e, kimisi beğeniyor, kimisi beğenmiyor. Şurada ana kamera var. E, on altı megapiksel. Bir de diğer ikinci kamera, makro kamera iki megapiksel ve bokeh kamerası da var. Onun gibi işte dört tane arkasında kamera var. E, şurası da led ışığı, burası da parmak izi okuyucu. Normalde genelde telefonlarda burada olur. Buna biraz zaman alır alışmak. Ön kamerası ile ilgili bayağı övgüler var telefona. yirmi megapiksel. Yani selfie çekimlerinde gayet yeterli olacaktır sanırım. Telefonu şimdi ayarlarını da yapayım hemen. Sim kartınız varsa şimdi takın diyor. Atla. Çevrim dışı kur. Ayarlarını yaptıktan sonra ben telefonu tekrar bir e, telefonu uygulama, oyun vesaire inceleme videosu çekeceğim. Şimdilik kutu açılım videosunu sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.